İyi adam diye. Kardeş sana bir şey diyeceğim.
Ekmeğin var mı abi ya? Yedin mi?
Bir dakika dinle dinle sen. Sadece dinle. Veysel.
Yedim yedim. Şş, yedim. Bu dünya kimseye kalmayacak. Burası benim babamın yeri değil. Burası benim babamın, burası bir iş yeri. Bu adam beni sevmeseydi para vermezdi bana. Siktir gidecek lan, senden mi uğraşacağım?
Haklı.
Bu lafı derdi bana ve ve bu lafı derdi bana. Dinle dinle. Dinle. Kafasızlık etme, dinle. Bu adam derdi ki bana kafasızlık etme diyorum sana.
Ne dedin bana bir daha?
Bu adam bu adam bana bak.
Sende kafasızlık var lan. Soytarı.
Bak Allah, bak Allah. Bak gel de kavga etme.
Soğuk su karakolunu arayacağım ha.
Bak.
Alo. Soğuk su karakoluna.
Ara. Ara. Her yerde eşkalim var benim. Her yerde var.
Tabii canım Mehmet eşkal yok.
Ahmet e. Sikmiş eşkal de bilmem neydi. Amına koyup tatlı, kocaman tatlı sesi vurdular, kafasına sıktılar. Yani sikmişim nerede eşkal varsa, bilmem yarrak varsa. To, benim toplayacağım burada ya yüz lira iki, iki yüz. Yılbaşında ne yapıyoruz?
Yılbaşına çerez alıp namaz kılacağız dayı.
Al tamam, tamam annem, tamam. Allah herkese sağlık, afiyet versin.
Namaz kılacağız namaz.
Tamam annem.
Sen namaz kılmayı biliyor musun?
Biliyorum.
Ö- öğle namazı kaç rekat?
Öğlen namazı vallahi unuttum. Kaç taş Ahmet sen buraya?
Sabah namazı kaç rekat?
Peki bir dakika, sen burada sigara içiyorsun mü?
Yok. Ben sana...
Sen içiyorsun mu?
Ben içmiyorum hayır. Ben içmiyorum.
İndirelim. Sen burada sigara içiyorsun mu?
Özür dilerim.
Tamam. Sigara içmeyeceksin ve burada da kimseye sigara içmiyor.
Tamam.
Adamın ağzına sıçarım.
Doğru söylüyorsun.
Burası bir yanarsa, burası bir yanarsa da Allah seni burada kurtarmaz.
Heh. Teşekkür ederim. Doğru söylüyorsun.
Anca itfaiye gelecek, söndürecek.
Aynen öyle.
Allah seni, seni kurtarmaz artık.
Aynen. Tövbe estağfurullah.
Ver ağzımı da benim bozma.
İslam'ın şartı kaç?
Ne bileyim lan?
Nasıl yani?
Ne bileyim kaç İslam'ın şartı?
Sen Müslüman değil misin?
Müslümanım ben.
Elhamdülillah Müslümanım demiş.
Yani el, peki elhamdülillah Müslümanım.
İmanın şartı kaç?
Sen sigara kullanıyor musun?
Yok.
Tamam.
İmanın şartı kaç?
Bilmiyorum, unuttum vallahi.
Ee,
Hristiyanlık şartı kaç?
Unuttum.
şeyi sorsam bilir Alevilik hakkında.
Ver gideyim.